Emeklilere yönelik intibak zammı, son dönemde Türkiye'nin en çok tartışılan konularından biri haline gelmiştir. Bu zammın temel amacı, emekli maaşları arasındaki adaletsizlikleri gidermek ve benzer koşullara sahip olan ancak farklı tarihlerde emekli olan kişiler arasındaki maaş farklılıklarını dengelemektir. Bu düzenleme, özellikle iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun etkileri nedeniyle ortaya çıkan maaş eşitsizliklerini düzeltmeyi hedeflemektedir. Ancak, bu düzenlemenin yürürlüğe girmesinden önce emekli olanlar, yeni kanunun getirdiği değişikliklerden yeterince faydalanamamış ve maaşlarda adaletsizlikler oluşmuştur. Bu durum, intibak zammı taleplerini beraberinde getirmiştir ve konu, Türkiye'nin gündeminde önemli bir yer tutmaktadır. Ne zaman ve ne kadar zam yapılacağı henüz belirlenmemiştir. Bu nedenle resmi açıklamaları takip etmek önemlidir. iki bin yirmi dört yılında çıkarılan kanun ile birlikte intibak zammı tekrar gündeme gelmiş ve emeklilerin büyük bir çoğunluğunun bu zamdan faydalanması beklenmektedir. Kanunun yayınlanmasıyla birlikte intibak zammı ile ilgili detaylar da açıklanmıştır. Bu gelişmeler, emeklilerin maddi durumlarını olumlu yönde etkileyecek ve adaleti sağlamayı amaçlayan bir adım olarak değerlendirilmektedir. İntibak zammı, emeklilerin brüt maaşları üzerinden yapılacak bir hesaplama sonucu belirlenecektir. Bu kapsamda, örneğin, iki bin yılında emekli olan bir kişi ile iki bin yirmi dört yılında emekli olan bir kişinin brüt maaşları karşılaştırılacak ve aradaki farka göre bir hesaplama gerçekleştirilecektir. Yapılan intibak zammı hesaplamalarının ardından, emeklilerin maaşlarına intibak zammı tutarı eklenerek güncellenecektir. Ancak, intibak zammının ne kadar olacağı konusunda henüz net bir bilgi bulunmamaktadır. Çünkü, intibak zammı tutarı, emeklilerin brüt maaşlarına göre değişkenlik gösterecek ve her emeklinin intibak zammı tutarı farklılık arz edebilecektir. Özellikle düşük emekli maaşı alanlar için intibak zammı önemli bir beklenti olmuştur. Ancak, konuyla ilgili net bir açıklama yapılmadığı ve intibak zammının ne zaman gerçekleşeceği belirsiz olduğu için emeklilerin bekleme süreci devam etmektedir. Resmi açıklamaların takip edilmesi, bu konudaki belirsizliğin giderilmesi adına önemlidir. Son günlerde gündemde olan intibak zammı, emekliler arasındaki maaş eşitsizliklerini gidermeyi amaçlayan bir düzenleme olarak dikkat çekmektedir. Ancak, bu konuda hükümetten henüz net bir adım atılmamış ve resmi bir açıklama yapılmamıştır. Emeklilerin bu konudaki beklentileri ve talepleri, gelecekte yapılacak düzenlemelere yönelik bir umut oluşturmaktadır. iki bin yirmi dört bütçe planlamasında intibak zammının ele alınıp alınmayacağı ise belirsizliğini korumaktadır. Bu konuda ortaya atılan beklentilere rağmen, hangi oranlarda bir zammın yapılacağı ve kimleri kapsayacağı gibi detaylar henüz netlik kazanmamıştır. Emekliler, bu konuda gelecekte yapılacak olan resmi açıklamaları ve güncellemeleri takip etmek durumundadırlar.
Öte yandan, intibak zammı sadece belirli bir emekli grubunu kapsayabilir. Örneğin, belirli bir tarihten sonra emekli olanlar arasında oluşan adaletsizlik durumunda, düzenleme sadece bu grubu içerebilir ve diğer emekliler bu artıştan yararlanamayabilir. Bu durum, düzenlemenin kapsamının ve hedefinin net bir şekilde belirlenmesinin gerekliliğini ortaya koymaktadır. Nihayetinde, intibak zammının miktarı ve uygulanma zamanı, hükümetin politikalarına bağlı olarak değişebilir. Bu nedenle, ne zaman gerçekleşeceği ve miktarı konusunda kesin bir bilgi alabilmek için resmi açıklamaların dikkatlice takip edilmesi önemlidir. Emekliler için intibak zammı, uzun bir süredir gündemde olan ve birçok emekli vatandaşın beklediği bir düzenlemedir. Ancak, bu konuda somut adımların atılması ve intibak zammının uygulanması zaman alabilir. Bu süreçte emekli vatandaşların sabırlı olması ve resmi açıklamaları yakından takip etmeleri önemlidir. Bunun yanı sıra, intibak zammının uygulanma sürecinde dikkate alınması gereken bir dizi teknik detay bulunmaktadır. Zammın hesaplanması ve dağıtılması aşamasında bazı karmaşıklıklar yaşanabileceği için emeklilerin bu konuda bilinçli olmaları ve haklarını korumak adına gerekli adımları atmaları önemlidir. İntibak zammı, emekli vatandaşlar için önemli bir beklenti ve hak talebidir. Sosyal haklar konusunda genel bir iyileştirme sağlanması, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve maddi sıkıntılarına çözüm bulmak adına önemli bir adım olacaktır. Bu kapsamda, intibak zammının yanı sıra asgari ücret artışları, bayram ikramiyeleri ve özel sağlık hizmetleri gibi çeşitli desteklerin sağlanması da düşünülmelidir. Bu adımlar, emeklilerin daha iyi bir yaşam sürmelerine katkı sağlayabilir. Emeklilerin yaşam kalitesini iyileştirmek ve haklarını korumak için hükümetin daha etkili politikalar izlemesi gerekmektedir. Bu bağlamda, emeklilerin sağlık, barınma ve sosyal haklarına odaklanan kapsamlı bir strateji oluşturulmalıdır. Yapılacak olan bu stratejik planlamalar, toplumsal refahı artırarak emeklilerin yaşam şartlarını olumlu yönde etkileyebilir. Emeklilerin sosyal hayatlarına daha aktif bir şekilde katılımını teşvik etmek amacıyla çeşitli önlemler alınabilir. Örneğin, emeklilere yönelik özel etkinlikler, kurslar veya kulüpler düzenleyerek sosyal bağlarını güçlendirmek, onların yaşam kalitesini artırabilir. Ayrıca, toplu taşıma ve sosyal hizmetlerin emeklilerin ihtiyaçlarına uygun hale getirilmesi de önemli bir adım olacaktır. Mali desteklerin yanı sıra, emeklilerin psikolojik ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik programlar ve hizmetler de hayati bir rol oynar. Bu programlar, emeklilerin sosyal izolasyonu azaltarak daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmelerine katkı sağlayabilir. Bu noktada, hükümetin emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek amacıyla bütünlük taşıyan bir strateji belirlemesi ve bu stratejiyi etkili bir şekilde uygulaması kritik bir öneme sahiptir. Emeklilerin intibak zammı talepleri süregelirken, diğer sosyal haklarının da göz önünde bulundurulması ve geliştirilmesi önem arz etmektedir. Emeklilerin yaşam kalitesini artırmak ve toplumsal yaşama daha etkin bir şekilde katılımını teşvik etmek adına çeşitli önlemler alınabilir.
Bu, yaşlanan nüfusun ihtiyaçlarına daha adil ve destekleyici bir ortamın oluşturulmasına katkıda bulunabilir. Emeklilerin intibak zammı talepleri uzun bir süredir gündemde olup, emeklilerin haklarının korunması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi için öncelikli bir konu olarak ele alınmalıdır. Hükümetin, emeklilerin taleplerini ciddiye alması ve gerekli düzenlemeleri hayata geçirmesi gerekmektedir. Ancak, bu süreçte ekonomik dengelerin gözetilmesi ve mali desteklerin dengeli bir şekilde sağlanması da önemlidir. Özellikle intibak zammı gibi taleplerin ekonomik dengeyi bozmamasına dikkat edilmelidir. Emeklilerin yaşam kalitesini artırmak, refahlarını yükseltmek toplumsal bir sorumluluktur. Bu nedenle, intibak zammı gibi düzenlemelerin yanı sıra, emeklilerin sağlık, barınma ve sosyal haklarına daha fazla önem verilmesi gerekmektedir. Bu sayede emekliler, daha sağlıklı ve desteklenen bir yaşam sürebilirler ve toplumun yaşlanan nüfusu için daha güçlü bir destek sistemine katkı sağlanabilir. Emeklilerin talepleri ve hakları konusunda kamuoyu ve siyasi iradenin dikkate alınması önemlidir. Yapılan çalışmaların sonuçlarına göre, emeklilerin mağduriyetleri giderilerek daha adil bir sosyal güvenlik sistemi oluşturulabilir. İntibak zammının sadece Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerini kapsayarak emekli sandığı emeklilerini dışlaması, tartışmalı bir konu olarak öne çıkmaktadır. Bu durum, emekli sandığı emeklileri arasında intibak zammı konusunda yaşanan mağduriyet hissini artırabilir ve adaletsizlik olarak algılanabilir. Bu bağlamda, emekli sandığı emeklileri için de benzer bir düzenleme veya çözüm arayışı geliştirilebilir. Sonuç olarak, intibak zammı konusundaki tartışmalar devam etmekte olup, bu konuda yapılacak düzenlemelerin adil, kapsayıcı ve dengeli bir şekilde oluşturulması büyük bir önem arz etmektedir. Emekli maaşlarının daha iyi bir seviyeye çıkarılması ve farklı emekli gruplarının haklarının korunması için çeşitli öneriler ve çalışmalar halen sürmektedir. Emeklilerin sosyal hayatlarına aktif bir şekilde katılımını teşvik etmek adına bir dizi önlem alınabilir. İşte bazı öneriler. Sosyal etkinlikler, emeklilere özel olarak düzenlenen sosyal etkinlikler, kurslar, atölye çalışmaları, spor etkinlikleri ve sanatsal faaliyetler gibi aktiviteler, emeklilerin sosyal çevrelerini genişletmelerine, yeni insanlarla tanışmalarına ve ilgi duydukları alanlarda faaliyet göstermelerine olanak sağlar. Emekliler kulüpleri, özel emekliler kulüpleri veya dernekler oluşturularak, emekliler benzer ilgi alanlarına sahip kişilerle bir araya gelme fırsatı bulabilirler. Bu kulüpler, emeklilerin sosyal çevrelerini genişletmelerini ve benzer yaşam deneyimlerini paylaşmalarını sağlar. Toplu taşıma kolaylıkları, emeklilere özel toplu taşıma indirimleri veya ücretsiz ulaşım hizmetleri sunulması, emeklilerin şehir içi ve şehirler arası seyahatlerini daha ekonomik ve kolay hale getirebilir. Sosyal hizmetler, sağlık hizmetleri, danışmanlık, psikolojik destek gibi sosyal hizmetlere kolay erişim, emeklilerin psikolojik ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olabilir. Bu hizmetlerin sağlanması, emeklilerin yaşam kalitesini artırabilir.